Ben tavaya gidiyorum. Hadi hakkını helal et, görüşürüz. Kardeş geliyorum. Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Kafana vururum ha. Beklesene. Sakın ha. Sakın ha. Kral Adam'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün dayımla beraber Duo Man Squad Weekend'de Villa'ya atlıyoruz. Tava sonu video çekmeye çalışacağız. Geriye yaslanın ve iyi seyirler. Evet dayım, ben AKM'mi buldum. AKM güzel olur. Aa, silahsız bir adam kaçma. Kaçtı. Ya kusura bakma kardeşim, video çekiyoruz. Hemen öldürmek zorundayım seni. Evet düştü. Tamam. Asrav. Asrav. Kusura bakmayacaksın kardeşim. Uzi ile.
Aha sıkıyor.
Villanın içinde sıkıyor dayı. Villanın içinde sıkıyor, ben gidiyorum. Neredesin? Neredesin yavrum? Sıkıyorsun. Dayı ayak sesi.
Değil oğlum ya.
Tamam değil, arkandayım. Hop, bak bir oradayım bir buradayım. Neden diye sor. Evet 3 seviye değil. AKM mermilerimizi aldıktan sonra bir şey almadık. Şuradan oh 3 seviye çelik yeleğimi aldım. Evet bir de ilk yardım kitimizi de aldık. Çok güzel. Gel buraya, gel buraya. AKM kafa yemek ister misin? Oha, bir tanesi çok fena yedi.
Oğlum ya.
3 kişi gözüküyor. Çok sert hard sıktım dayı. Yavaş olamayacağım şu saatten sonra. Gel buraya kardeşim. Sakın dayı. Dayı dur dayı. Bunlar benim olacak. Kek.
Arkadaş değil lan bunlar.
Arkadaş değilse sıkıntı büyük. Benim olacak.
Arkamda.
Gel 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 gel. Kaçma. Öldü işte. Hepsi arkadaşmış. Bir baygın, iki leş vardı bende. Evet ikisi bende kaldı, ikisi sende kaldı. Tamam. Taklidimi yapıyorsun. Bot taklidi yapıyor sanki.
Oturmuyor.
Kardeş. Kardeş dur kardeş. Kardeş aman ha, aman ha. Şurada bir leş alacağız yani, bir rekor kıracağız. Bırak bana bırak. Bota bak ya. Millete bot gelir diyorum ya. Leş verir. Bizim botlar birbirlerini öldürüyorlar ya.
Ben oyunda bile değildim oğlum.
Aha aha adam adam adam, ezeceğim onu, ezeceğim seni kar. Ölmüyor lan.
Adam.
Ölümsüz müsün? Gel bakayım buraya koçum. Bu da benim olsun dayı. Benim hakkım. Tabii Berkay. Yani kusura bakmayacağım Berkay, benimsin yani. Al kafa. Oğlum bir kafa bir göz olursun dansöz demişler de. O da bana kafa vurdu ya.
Aha adam orada.
Yapma.
Ha siktir, leşimi çaldı.
La benim leşimi çaldı ya.
Leşimi çaldı.
Ya Berkay işte, Berkay ben vurdum dayı ya. Of leşimi çaldı ya. Senin kemiklerini kıracağım. Bırak bunu ben alayım. Şuna bak. Bütün leşler sizin oldu. Adam düşman geldi benim leşimi çaldı ya. Lan nasıl zoruma gitti. Beklesene. Neredesin sen?
Lan lan bomba atma.
Neredesin? Boş ver, bombası falan ilgilendirmez. Bunu ben öldüreceğim yeter.
Saklan.
Şuna bak ya, ne saklanacağım dayı ya. Bayıldım. Kendi kokteylime bayıldım. Kim Molotov kokteyline bayılmışım. Aman. Ya ama o leş benimdi dayı ya. Bak buradan 2 leşle ben 8 leşe gelecektim, ne güzel.
Güzel bir yere durursan çok güzel av yaparız.
Duracağım.
Ortada kalmayacak bir yerde.
Tamam ortada durmayalım. Biraz önceki oyun gibi arkalanmayalım.
Bence güzel bir yerde dur.
Aha o taş iyi.
Taş güzelse durdum. Şimdi adam görme zamanı dayı.
Araba nerede?
Araba orada adam. Adam evin orada. Kulübenin arkasına bak. İşaret attım. Bekle.
Bir tanesini vurdum kafadan düşmüş.
Tamam ben aldım kardeşim. Bana nasipmiş.
Benim o karla vurduğum adam bana
Evet sen vurmak istersin. İşte kısmetinde varsa alırsın dayı. O kısmet benimmiş.
çalmadım be.
Çalmadım.
Aha bir tane daha geliyor.
Dayı bunu da sen çaldın.
Çalmadım ya. Sen çalıyorsun hep oğlum ya.
Dayı bunu sen...
Harbiden ayıp yani sen ya.
Dayı ona var ya spreylediydim ben ya. Neredesiniz? Diğerleri nerede? Aha vay kardeşim. Vay kardeşim bizim baygınımızı çalacaksın demek ha. Allah Allah lan. Sen ne zamandır yatıyorsun orada bakayım. Söyle bakayım. Dayı şunu al artık.
Düşmesin.
Burada bir tane Carlos varmış. Yerde yatıyor. Orada bayılan insanların leşlerini alıyor.
Ben şu kez hayırlısıyla. Tamam mı? Groza mroza bir şeyler varsa.
Hadi bakalım.
Vallahi tam
Aha dayı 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 bot mu? Bot.
ya.
Bot değil lan, bot değil, bot değil dayı. Dayı bot değil. Yardım. Gel kardeşim. Allah be. Ya yanlış yaptım ya. Vallahi dalga geçtim ya. Hak ettim ben ya.
Adam nerede? Adam nerede?
Önümde la, önümde ya. Arkadaşını kaldırıyor. Önümde. Hata ettim. Bilerek yok mermim bitmiş. M24'te adama dalga... Adamsın dayı. Bir kişi daha geldi dayı. Onu da vur dayı. Öldürtme beni dayı. Helal lan sana.
Sessiz ol.
Sisleri onlar attı da öyle geldi. Bir şey olmaz. Çabuk yetiş bana dayı. El ver. Kaldırsana lan beni. 4 kişiyi almışlığımız da var bir şarjörle de.
Oo.
Aha sıkıyor dayı.
Oğlum oyun.
Vallahi bu canla ben bir tane mermiyi ölürüm ha. Bir durun la.
Durun.
Oğlum hepiniz aynı anda mı geleceksiniz? Tamam işte.
Neyse.
Yavaş yavaş kardeşim. Bak biliyorum 26 kişi kaldı, 10 leş var.
Adam nerede?
Adamı göremedim dayı da sistemem lazım şurayı birazcık. Çekil. Bir görüşü kapatalım.
Niye atayım? Niye atayım?
Görüşü kapatalım bir. Devam et. Ben oradan dur, ben görüş göstereceğim sana. Şuradan bir kit alalım.
Böyle hiç göremeyiz.
Bakıyorum bak.
Falan var.
Aha sis geldi arabanın oraya. Bizi şaşırtıyorlar bence.
Piç ya. Var mı oğlum M4 falan? Aha gördüm bir piçi.
Nerede nerede?
Şu mu? Evet. Şu karanlıkta.
Nerede dayım? Ben niye gördüm onu.
2. Normal 2.
Gördüm onu.
Şurada bir adam gördüm.
Al kafana kardeş. Yedi. Yedi kardeş kafasına yedi. Hadi bir tane daha ye kafana. Aferin sana. Aç bakayım ağzını. Aç ağzını.
Ben oraya işaretledim.
Olmadı lan. Uçak geliyor.
Bekle.
Uçak geliyor kardeşim. Uçak uçtu. Aç. Aç ağzını aç. Aç, uçak gelecek. Aç babacım. Aç. Aferin sana yavrum. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Aferin sana. Oğlum ölsene lan. İki tane M24 yedin. Body yedin ama yedin yani. Nereden sıkıyor bana tek tek? Al kafana. Aç. Tamam ensenin köküne vuracağım o zaman ha. Ağzına istemedin. Gel bekle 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 bekle. Sağ sol yapma. O zaman daha çok sinirlenirim. Sağ sol yapma da.
Ha? Gidelim abi o tarafa doğru yavaştan.
Gidelim. Sıkıntı büyük dayı.
Mermim yok, hiçbir şeyim yok.
Bende mermi var. Mermiden yana sıkıntı yok da adamlar etrafımızı sarıyor. Bir iki tanesi sağ gidiyor.
Bir sıkıntı.
Bir tane de sol gördüm dayı. Gel lan buraya.
Ha, gördüm puştu. Zıplaya zıplaya gidiyor o adam, nasıl vuracağız ki o adamı?
Dayı bir saniye dayı.
Nasıl vuracağız ki o adamı?
Gelsene. Oğlum gel lan buraya. Açılırsınız. Sabahtan beri 24 kişi var hala dayı. Dayı onları ben parçalayacağım. Gel. Gel kardeşim, arabaya binip kaçmacı yok. Dayı ikincisi de burada. Gel buraya. İkisi de düştü dayı. İki kişi kaldı. Arkadaşları var sadece. Buradan arabaya binmeye çalışmış lavuklar. İndirdim, al aşağı ettim onları. Bitiriyorum. Dayı sağdakilere dikkat et. Sağ açılan iki kişi vardı. İki bunlar, iki de sağda vardı. Dört kişilerdi.
Bir tane saçma var.
Bak sıkıyor sıkıyor. Bir tane mi? Bir ya bir ya iki. Aha gördüm onu. Al kafana.
Bilseydik.
Al kafana yavrum, öl artık oğlum. Aha başkasına sıkıyor dayı. Aha aldım onu. Çok güzel aldım hem de. Oo, 3 kişi dayı. Çok güzel, çok güzel, çok kalabalık, çok kalabalık. İnşallah daha çok gelirler. Çok kalabalık dayı.
Abi mermi.
Müthiş, müthiş. Mermini fulle. AVM varmış yavrumsun ya. AVM'yi bulduk. Harika, harika.
Adam ben görmedim adamı.
6x. Şurayı bir toplayabilirim. Hadi bakalım yavrum. Dayı çok kalabalık, çok güzel ya. AVM'yi de bulduk ki arabaya biniyorlar dayı. Bir yemedi. Hadi.
Bir tane mermi.
Yersin. Çokça.
Hadi be.
Ana gidiyor ana.
Yok, araba yok.
Ana gitme.
Dağdan gitti.
Dur gitme.
Aha geliyor.
Oğlum arabaya karşı savaşmayı çok severim. Sakın gitme kardeşim. Gel buraya, sana bir şey vereceğim. Gelsene bir saniye. Bir saniye gel. Al şunu ağzına. Bir tanesi düştü dayı.
Sen güven misin?
Atladı mı düştü mü? Dayı baygın yazmadı. Aldı. Al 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 al. Dayı tamam baymışım onu ya. Ağaç arkasını baymışım. Bir tane baygın. Abi baygın niye yazmıyor? Oyun bug'a girdi ya. Bak. Beni şaşırttırıyor. O da baygınsa bir tane kaldı dayı. Arabasının ağzına tükürmüşüm dayı. Nasıl sıktım ben ya? Bir tane kaldı.
Ben sana diyorum ki arabaya mı sıkıyorsun diyorum. Yok diyorum. Araba.
Ama dayı arabanın sağına soluna indiler indiler. İndiler de ben hepsini öldürdüm mü ya? Oğlum.
Aha. Tamam.
Bitirmişim dayı, tamam. Ben bir an hızımı alamadım. Hızımı alamadım. Ya bir ilginç bir şey oldu şimdi. Adama sıktım, arabadan atladı. Baygın yazmadı ama adam arabadan atlamamış. Bayılmış bayılmış.
Onlar.
Ya onu da sen aldın ya. Benim burada bir tane adam olması lazım ya. Sürekli ses duyuyorum. Ya bana da leş bırak biraz. Gözünü sevdiğim, bak öleceksin. Nerede bu Carlos?
Ha, bana sıkıyor.
Aha dur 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 aldım onu. Dayı sana sıkanı alacağım. Ne düşmedik bir adammışsın be kardeş. Ölmemeye direndin, yemin mi ettin? Yemin ettiysen söyle yani, kurşun işlemiyor çünkü. Dayı burada bir adam daha vardı ya. Ayak sesi duya duya bir hal olduk. Yok şimdi. Atlayıp sana mı sıktı acaba? Lan bütün adamları sen vurdun be. Adalet mi bu ya? Ben de istiyorum öldürmek. Yavaş gel yavaş aslanım, yavaş yavaş. Tamer. Öyle balkonlarda var ya. Senin yaptığını eskiler yapıyormuş, eskiler. Ya adam balkon güzeli çıktı dayı. Arıyorsak belayı. Dayı ben belayı buldum. Dayı ben belayı buldum. Burada bir kafa gördüm. Bak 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 bak. Çiçek açmış kardeşim. Al al. Simo. Kardeşim ne yaptın sen otların arasında be? Yani yapılır mı o hareket? Tövbe estağfurullah. Taşa silme, yara olur yara.
Dayı bak şu
Yara olur. Gitmiş yaprakların, dikenin, kaktüsün üstüne oturmuş bekliyor ya. Dayım onu da sen aldın. Tüh, ben öldürseydim keşke de, neyse iyisin. Gönül isterdi ki hepsini benim öldürmem. Sende sıfır leş olmasa. Bende de evet dayı gördüm tabii ki, söylemem. 20 leşe geldim.
Ha, biri geldi.
2 kişi kaldı dayı, daha kimse gelmez. O takımı da bitirdik. Onlar oturmaya meraklı bir ekip çıktı. Birisi çalılığa oturmuş, biri dağın başına oturmuş. Anlamadım yani ne yapıyorlar. Herhalde oyun iyice oldu. Kaç dakika oldu lan oyun?
Ben görmedim onu.
Bayağıdır oynuyoruz. O yüzden adamlar ihtiyaca gitmişler dayı. Evlerden oraya gittiğine göre. Arkadaşlar ben size sorunuzu hemen sorayım. Mezarın başında bir kız ağlıyor. Mezarda yatanın annesi, ağlayan kızın annesinin kayınvalidesi. Mezarda yatan ağlayan kızın nesi olur? Sorunuz bu. Cevapları yorumlara bekliyorum. Hızlıca hemen şuradan bir öldürsek cevapları yorumlara mutlaka bekliyorum. İnternetten bakmaca yok. Mantık sorusu, mantığınız çerçevesinde cevap verirseniz sevinirim arkadaşlar. Evet. Ölür mü ölür, bu adam benim la.
Bomba da mı atmayayım?
Atma, bomba da atma dayı, ben atarım. Bomba atacak biri varsa kafasına attım. Öldü.
Soldaki pencerede.
Bom. Ölmedi.
Ay ölme. Oha, oradaydı oğlum.
Oradaydı, ölmedi. Molotof atacağım. Dayı bu adam benim. Bekle oğlum. Her yeri yakarım.
Benim bomba dışarı.
Dayı. Şimdi ben buna tava deneyeyim dayı ya da AVM. AVM ya da tava deneyeyim bak. Tamam dur dayı. Ben buna tava deneyeyim dayı. Sen ölürsem sen mutlaka öldür onu. Tamam mı? Silahla öldür. Ben tavaya gidiyorum. Hadi hakkını helal et, görüşürüz. Kardeş geliyorum. Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Kafana vururum ha. Beklesene. Sakın ha. Sakın ha. Gel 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 gel. Sen beni tanımıyorsun oğlum. Daha kafana vurdum. Dayı tava sonlu bir videomuz daha oldu. İşte bu be. Evet arkadaşlar, tava sonlu bir videomuz daha oldu. Toplam 21, 16, 37 leşimiz. 5500 üstü hasarımız var. Çok güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evde kalın arkadaşlar.